Cooper Flagg figures to be the overall number one pick.
Bak, duydunuz mu? Ee, bizim de adam Cooper Flagg bir numara seçilecekmiş muhtemelen. Possible dedi sanırım. Bir numara e, draft olacakmış N B A'ye. Yani olmuş daha doğrusu şu an bu eski maç olduğu için.
Duke on a
Mavericks selected Cooper Flagg with number one pick. Bak. Bak bak takıma bak. Duke'un takıma bak. Ee, az önce gördüğünüz sürekli içeri girip sayı atan eleman. yedi numara, iki numara. Bir, birinci seçilmiş draftta Duke'tan Mavericks seçmiş. yedi numara dördüncü seçilmiş. Diğer eleman kaçıncı seçilmiş ona bakalım. Diğer eleman kaçıncı seçilmiş yazmıyor. Ya şu adam da seçilmiş ama bak. Üçü de e, Duke'un ilkisi, yani starter beşinin üç tanesi N B A draftında seçiliyor. iki tanesi ilk beş pick'te. Duke'da oynamak çok zor bir şey yani. Onu söylemeye çalışıyorum.
They've had three Jimmy Duke is there. They are preventing.
Fark ettiyseniz bakın şimdi adam faul oldu. Neyse öylesine attı ve bizim eleman Cooper çıkardı sayıyı. Her seferinde böyle olur. Her seferinde çıkartırlar. Girmesine izin vermezler. Bunun da spesifik yani bir sebebi var mı bilmiyorum. Ama girmesin yani bizim potaya sayı olmasın anlamında göstermek için muhtemelen çıkartıyorlar. Ama dikkat edin, faul olduktan sonra atış yapılan her seferinde çıkartabiliyorlarsa çıkartıyorlar.
They are preventing.
Biraz sesini kısalım.
Duke, the one seed in the East. And away we go. Terry Oglesby, Roger Ayers, Greg Nixon. Our three officials on the floor. Clarence Armstrong is the standby ref. The game, and that just opened up the floodgates for Alabama.
Bu da Sion James'ti sanırım. Şu kaç numara şimdi göreceğiz.
They're gonna trim, they're gonna lock and trail over the top, push the help, or push the ball handler
on dört numara. Sion James. Bu da bayağı iyi. Sion James kaçmış boyu ona bakalım. Sion James bence Sion James Türk. Ee, kaçtır sizce? Bence bir seksen yedidir. bir doksan sekiz. Bu eleman bir doksan sekizmiş. Shooting guard. Bak N B A'ye geçmiş. Charlotte Hornets'a alınmış. Çok iyi. Ben bu arada N B A'de Charlotte Hornets'ı destekliyorum. Merak edenler için. Ki bir doksan sekiz ama çok daha kısa duruyor. Şimdi bakalım bir diğer adamların yanında. Nerede?
make a decision.
Şurada bakın. on dört numara. Gerçi o kadar da kısa durmuyormuş. Abi yedi çok kısa duruyor. Ama yedi iki metre. Muhtemelen şu yanındaki adam da iki metre yani. Ona da bakarız şimdi.
In the, in the Inside the key. Cooper Flagg dancing with Grant Nelson. He draws the big assignment tonight. And that's going to be a double.
Bu arada bu Cooper Flagg'i önceki maçtan sonra biraz baktım. Ee, çok hype'lı. N B A'de çok büyük işler yapacak falan diyor. Hatta şu an N B A'ye transfer olmuş mu bakalım. Flagg N B A'de Dallas Mavericks'teymiş. Şu adamın bir doksan sekiz olması çok şaşırttı ama beni.
And able to put the first time.
Çok daha kısa zannediyordum. Şu adam da iki metre. Muhtemelen şu adam kaç ya? Alabama'daki on bir. altı on bir falan diyor. Şu olabilir. Aynen on bir numara bu. Clifford Omoruyi. altı, altı on bir. altı on bir ne kadar yapıyor? altı on bir iki on falan yapıyor herhalde. altı on bir feet. bir seksen altı mı? Saçmalama. altı on bir bir seksen altı olma ihtimali yok. Şöyle yazacağız. Ha, iki on. Aynen iki on iyi tahmin etmişiz.
Afraid of a big
Alabama'nın forması, e, Houston Rockets'ınkine çok benziyor bu arada. Neredeyse hatta aynısı yani.
Maluach's there defending. Knueppel fundamental.
Çok iyi abi. yedi numarayı çok beğendim. yedi ile iki numara müthiş oyuncu. yedi numara acaba yedi numara şu an N B A'de mi? Bence kesin ama on dokuz yaşındaymış. Belki N B A'de olmayabilir. Kon aynen. Belki daha N B A'de, N B A'deymiş. Aa, bu da Charlotte Hornets'taymış. Çok iyi. Ee, neydi? Sion, Sion James de aynı takımdaymış şu an. Bakın burada bir doksan altı yazmışlar çocuğa. Ee, geçen maçta baktığımda bir yerde iki nokta bir yazıyordu. Ama önemli değil. Yine bayağı uzun yani bir doksan altı. Tabii bir doksan altı ile iki bir arasında bayağı fark var ama olsun.
Teams are
Bu maç bu arada Doğu yakasının, e, final maçıymış.
a lot of that great offense is going to
Abi Alabama nerede ya? State olarak. Evet. Doğu yakasındaymış Alabama. Aynen. Bu arada bu lig, e, muhtemelen Doğu Batı ayrılıyor ama tam nereden ayrılıyor bilmiyorum. Mesela Dallas nerede? Doğudan batıdan mı bilmiyorum. Ama Chicago bu mesela ki hep doğuda oluyor. E, Minneapolis bu da doğuda oluyor diye biliyorum. Sallamıyorum. Buralar zaten direkt doğuda oluyor.
A long time back up to the ninety-two season.
So both
Bu adamlar şu an direkt bu adamlardan biri olmak isterdiniz.
Voices, voices, we need more voices. Everyone needs to talk on defense. And even Coach Oates said, let me hear you.
N C A A'de herhangi bir basketçi olmak isterdiniz.
This is a trip to the Final Four.
Çünkü bu adamların hayatı muhtemelen N B A oyuncularından bile daha iyidir.
And it's so loud in here right now, favoring Duke. Voices are exactly what Alabama needs more of.
Çünkü şu an bu adamlar evet çok iyi oynuyor.
Coach in the last huddle saying, we need to guard, we need to.
yüzde yüz bak.
Coach Scheyer wrote on the dry erase board, he said, steady.
Önceki yayında dediğim adamlar hepsi N B A'ye gitmiş.
That's all we need to be is steady. He said our guys have come with a built-in toughness and they've responded, and we are going to have to do a lot of responding against this resilient Alabama team.
Charlotte Hornets'a seçil-, seçilmiş, Mavericks'e seçilmiş. Artık N B A'ye gidince işi oluyor ama buradayken adam hala öğrenci ve N B A klasmanında oynuyor.
Good stuff from the Nate Oats steady right now. The Duke Blue Devils, Alabama.
Ee, takımını taşıyor. N B A oyuncuları maçını izlemeye geliyor falan yani.
Some changes. It's a deep roster for Nate Oats.
Çok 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 popüler.
Plays a lot of guys and some fresh legs on the floor.
Çok güzeldir yani muhtemelen bunların hayatı. Zordur ama.
This is a seven oh Duke run. This is the large be huge for the Crimson Tide. That will force, if he hits a couple more, Maluach outside of the lane in the first kind of become out.
Center'ları atmış ha. yirmi iki.
If he misses, it's an opportunity for Alabama because Maluach is contesting the shot and not underneath.
O adam iki ondan bile uzundur. Bakacağım az sonra.
Diabate, Holloway, Stevenson, and Sherrell, the four off the bench,
Bir daha yine mi yirmi iki attı?
and ready to fire. Nate Oats, a fist pump to his freshman running back down the floor.
Yine attı ha. İki tane center mı o adam? Aynen.
Back-to-back threes makes it a four-point Duke lead.
En uzun, en uzun adamlar iki tane üçlük attı. Çok ilginç. Bak dokuz numaraya yaklaşmıyor bile.
Sebastian LaFoster on the floor for the first time, running with the four starters.
Şimdi yaklaştı.
And here is Flagg. Feels like he can get whatever he wants. Misses again, and it's taken away.
Atamadı. Bizim adam atamadı.
Mo
Ha chat. Alabama'nın yirmi iki numarası iki ondan uzun mudur? Ne diyorsunuz? Kesin uzun da bence. İki tane arda arda üçlük atan adam. yirmi iki. altı olmuş. üç nokta dört sayı ortalamayla oynuyormuş ha. Sadece az önce iki tane üst üste üçlük attı. Detroit doğumlu. altı on. iki ondan kısaymış yani. Adam bu arada skoru gördük ama yapacak bir şey yok. Adam bu maç altı sayı atmış. İkisi de az önceki üçlükler. iki rebound, sıfır asist, dokuz dakika oynamış zaten. Çok da oynatmamışlar adamı, yalan yok. Çok iyi abi.
two-man game and Maluach.
Duke'un setleri bu arada çok güzel. Önceki izlediğimiz maçta adamlar sürekli yedinin üzerinden oynuyordu.
And Duke up six. Extremely difficult
Bir şekilde topu yediye getirmeye çalışıyorlardı.
The impressive that not allow Maluach get right behind the lob, but executed to perfection out of the timeout by the Blue Devils.
Şimdi takımın hepsi oynuyor.
Sets up Sherrell again. He passes up a three. He's already made two. Youngblood will pass it up. Missed it. Offensive board.
Girseydi de şansaydı zaten.
Nelson missed it. And Maluach with a rebound.
Çok iyi savunma yaptı bence.
Three for
Young Blood mı adamın ismi?
Chris Youngblood, he hit five threes.
Gösterir herhalde şimdi.
You hardly remember the kind of three-point shooting game he
beşte dört lan. Alabama on birde dört üçlük atabilmiş sadece.
had with Sears and Holloway.
Bayağı sallamışlar yani. İlk başlarda zaten son süreler biterken bayağı sallamışlardı.
Alabama made twenty-five three-pointers. You want I tell you that. Because I'm sure that's a chance he got to run and get something a little easier.
Şu adamı çok merak ediyorum ya. Youngblood. sekiz numara sanırım.
Youngblood turns the corner. He's bumped by Gillis.
Youngblood lan, adamın soy ismine bak. Bu isim yeni gelmiş herhalde bu arada.
A chance to remind you to get complete coverage of the N C double A Division One Women's Tournament on N C double A dot com.
Girdi bizim eleman.
Cooper Flagg back on the floor. Icon Knueppel.
Tutma verdi. İkisi de aynı anda top tutunca bir süre yani çok bir saniye mi iki saniye mi ne böyle tutunca ee, işte top kenardan başlıyor sanırım.
Possession arrow belongs to Duke. Defense stepping up in a big way early in this Elite Eight matchup in Jersey. But it's the defense I want to see.
Yani hangi takım başlayacak bilmiyorum ama sanırım ilk başta hava atışını alandan sonraki başlıyor.
Looking to pass and switching. Gotta keep an eye on the ball over the screen instead of under the screen.
Sonra sırayla gidiyor işte. Bir o başlıyor, bir o başlıyor bu, bu olay olduğunda yani.
Watch as the ball gets over the screen. Follow him.
Well, he gets a lot of talent from his mom, Sherry, who's the leading scorer for the
Bak adam freshman, tamam mı? on dokuz yaşında zaten. Geçen maç bakmıştık, hatırlıyorum. Freshman, e, bir sene üniversite okumuş Duke'da. Sonra zaten N B A'ye gitmiş. E, bir şey yapmamış yani, üniversitede okumamış. Belki on sekiz yaşında üniversiteye girmiştir. iki sene okumuştur yani maksimum.
University of Wisconsin Green Bay, has her jersey retired there as well. She has racked up the frequent flyer miles the last two weeks. Kahn's brother, Kadron and Kinston, were both in the Wisconsin State Championship game. So Sherry flew from Raleigh to Wisconsin to watch them bring home the championship. Back to Raleigh to catch the first round. She's here tonight. And don't forget about the youngest brother, Cash, who also won the eighth grade championship. They didn't have enough bodies to get to that one, though. <laughs>
Well, the five boys, Kon Knueppel, Nelson late clock, and Flagg springs high to get the rebound.
Çok iyi abi.
Record-setting night, thirty-four points and ten made threes.
Bu arada mesela N B A'de bir sürü takım birçok kez şampiyon oluyor ya. Ee, işte en kötü yani çok uzun sezondur kötü olan takımın bile muhtemelen beş altı tane şampiyonluğu oluyor. Ama burada öyle olmuyor. Yani mesela bu adamlar East Coast'un finalini oynuyorlar. Ona rağmen mesela bu adamların toplasan her Duke hariç, Duke ayrı tutuyorum. Mesela Alabama'nın bence çok az şampiyonluğu vardır, e, N C A A'de. Çünkü aşırı fazla takım var. üç yüz dört yüz tane takım var. Eleniyor, eleniyor, eleniyor. altmış dörde iniyor. İşte Division bire kalıyorlar. Sonra oradan eleniyor, eleniyor, eleniyor. O kadar fazla takım var ki. Ve burada bu ligde yani çok mesela random, e, kötü bir takım ya da kötü diyeceğiniz bir takım bir anda çok iyi çıkıp finale kadar gelebiliyor. Bazen kazanıyor falan. Ee, çok beklenmedik şeyler olabiliyor. Çünkü oyuncular sürekli değişiyor. Çok büyük bir sirkülasyon var. Adam bir geliyor, N C A A'de bir sezon oynuyor. Sonra N B A'ye gidiyor. E, takıma yeni oyuncu lazım oluyor falan. Öyle düşünün. Ama Duke gibi işte daha büyük, çok büyük üniversiteler her zaman iyi adam getiriyor yani. Çünkü bu adamlar için çok önemli yani bu sektör.
Duke'un mesela isminin duyulması tamamen basket sebebindendir. Şu an bir sürü insan Duke'a gitmek istiyordur mesela. Ee, basketbol bursuyla falan ya da normal okumak için de her türlü çok iyi çünkü. Bak abi, şuradaki girdi de. Şuradaki oyunu görüyor musun? sıfır numarayla dokuz eşleşecek şimdi, tamam mı? Ona rağmen bu adam bir şey yapmayacak yani. Bu adam geçmeye çalışmıyor ya da bir şey yapmıyor. Bak bir çok küçük bir uğraşıyor. yedi şurada kapıyor ama şurası boş. Buradan gelse bence bu adam burayı kapar. Bu bomboşta kalır ama bu adam çok yetenekli olduğu için direkt atıyor kendi. Baksana Stephen Curry range'den atıyor yani. Çok uzak.
Both of these teams can score in flurries. Alabama a seven two run answering a Duke twelve three run. After Duke had built it to a thirteen.
Çok iyi. İki tane çok iyi smaç vurdu. Ee, Alabama'nın dört numarası bu, bu çocuk.
Alabama crowd. Second team in.
Bak kimmiş bu? Duke'un beş numarası on yedi sayı ortalamayla oynuyormuş. Bu çocuk mu? Bu çocuktur yani bunu gösterdiğine göre. on yedi sayı ortalama çok iyi bu arada. Bu adam şu an hangi N B A takımında bakalım. Şu an Cleveland'da oynuyormuş. Daha doğrusu oynayacak herhalde. bir doksan sekiz, iki bin dört doğumlu.
In December from Newport, Maine. Small town. They are proud of Cooper Flagg. He is a big name from a small town. As Knueppel comes up short on the layup.
Bak az önce şey anlattı spiker. Cooper işte küçük bir kasabadan çıkmış, gururu olmuş falan filan. Daha yeni on sekiz yaşına girmiş, e, çocuk. E, on sekiz yaşına girdiği gibi almışlar zaten Duke'a. E, Aralık ayında mı ne girmiş. Ondan sonra şimdi çocuk, e, belki on dokuz oldu ya da olmadı şeyde, N B A'de. Çok iyi. Alabama bu arada biraz daha yaklaşacak gibi. Bence farkı iki üçe kadar indirecek. Ondan sonra Duke zaten bastıracak. Bence böyle olacak. Ama abi şu ismi yazın ya. Cooper Flagg. Cooper Flagg zaten ben N B A maçlarında izliyor olurum. Ee, başlayınca yani sezon. N B A'de de çok büyük bir isim olacak bence. Öf, çok da iyi pas vermiş ha. Üf, kim lan o dört numara? Dedim oğlum bu adam iyi oyuncu dedim. N B A'ye gidememiş ama iyi oyuncu dedim.
Bak hep aynı taktik. Gösteriyorum şimdi. Burada adam bir şey yapıyor. Zaten uzun geride bekliyor. Niye? Bu adam zaten buradan topu buna çıkarsa bile hiçbir şey değişmeyecek. Niye? Bu adam üçlük atmayacak zaten. Atsa da girmeyecek. O yüzden bu adam içeri gidiyor. Bu da içeride bekliyor. Ama şöyle bir şey var. Şu adam o kadar geride kalıyor ki bu adamın şimdi gelecek adama yaklaşması gerekiyor bak. Bu adam geride kaldı. Hatta düşüyor, düşüyor mu ne oluyor? Bir şey oluyor. Bu adam buraya gitmek zorunda kaldı. Bu adam artık hep içe giriyor. Ne yapması lazım? Bence buradan şu adamın şuraya falan gelmesi lazım ki bu adamın önünde dursun. Ki geliyor. Bayağı geliyor. Ama hala bu adam o kadar hızlı ve büyük ki hızlı yani. Atletik. Buradan direkt zıpladığı anda ulaşabiliyor potaya. Bak şimdi. Bu adam önüne gelmesine rağmen hala önde kaldı. Allah'tan potanın ucuna değiyor yani. yedi numara kötü alıyor da, atıyor da bu adamın eline gelmiyor. Gelse onu da basar yani. Ama hep aynı şey gördünüz. üç üç settir falan hepsinde uzun adama kaldırdılar.
And I believe it's gonna be Duke ball.
Çok iyiymiş bakın. Bu, bu ismi de yazın.
thirteen points, three assists.
Kon. Knueppel. on üç sayı atmış bak. Çok sayı atamadı bu maç ama attığı sayılar çok kaliteli abi. Çok güçlü bir oyuncu. Ama işte bu adamın şöyle bir sıkıntısı var.
Knueppel, excellent from the line.
Şimdi Cooper'ın iki numaranın yani iyi olacağı yüzde yüz.
And knocks the first
Çünkü oyun zekası müthiş. Fiziksel olarak güçlü, fena değil. İşte atletik falan. Bu adama göre diyorum. Bu adam güçlü ama N B A'de bu kadar güçlü olamayabilir. Çünkü N B A'deki insanlar da çok büyük. Buradaki insanlar biraz daha küçük yani. Mesela dediğim gibi dört numaraya mesela iyi dedim. Az önce müthiş blok koydu. Ee, ona rağmen N B A'ye gidememiş. O yüzden bu adam belki N B A'de zorlanabilir.
one down, shoots it at ninety-one percent. Headed to San Antonio.
Ama bence yine N B A'de zorlanacak ama yine de çok iyi olacak. Onu da söyleyeyim, sonra ileride iyi olursa onu söylemedin demezsiniz.
Download the Men's Final Four app. To knock it in. Flagg drives left hand.
Üf, iki kez blok yedi ha bugün.
Stuff. Their roster combined over seventy N C double A tournament games. Flagg. And a wedgie. Got a wedgie. We got an Elite Eight wedgie.
Şansa bak.
I don't think you know how difficult it is <laughs> to shoot that shot.
Gerçek. Bu arada bu olayın yaşanması neredeyse inanılmaz gibi bir şey yani.
Believe me.
Hatta olasılığı ne kadarmış çok merak ettim.
That's your go-to shot.
Chat'e soracağım.
Topun bu şekilde potanın kenarına sıkışma ihtimali nedir? Bak, tahmini olarak milyonda birden daha düşük bir olasılıktır. Yani adam milyonda birde olacak bir olayı e, maçta yaptı. Yılda binlerce N C A A maçında bile sadece birkaç kez yaşanabilir. E, o da genellikle sosyal medyada viral olur. Hakemler topu oynar, hakem atışı olur. Jump ball olurmuş aynen. Milyonda bir ama chat, milyonda bir. Yani birkaç kere oluyor bak. Dedim ya size N C A A'de üç yüz küsür, üç yüz küsür takım var diye. bin tane maç oluyor belki. Birkaç kere oluyormuş.
Team by Duke. Start drive.
Duke'un bir numarasına da bir bakalım. Ona da iyi demiştim. Yok, basketbol iki dedik. bir diyelim. Evet, neymiş ismi? Neyse. Ee, hemen bu adam N B A'ye gidebilmiş mi neymiş? Boyu kaçmış? yirmi yaşında. iki bin dört doğumlu. Ee, Duke'un point guard'ı Atlantic Coast Conference'daymış. Boyu da bir doksan altıymış. doksan iki kiloymuş. Lan ne kadar şey duruyor aslında. Zayıf duruyor. Gerçi boyu çok uzun.
Teams uh, give the penalty.
Fark ettiyseniz bakın şimdi adam faul oldu. Neyse öylesine attı ve bizim eleman Cooper çıkardı sayıyı. Her seferinde böyle olur. Her seferinde çıkartırlar. Girmesine izin vermezler. Bunun da spesifik yani bir sebebi var mı bilmiyorum. Ama girmesin yani bizim potaya sayı olmasın anlamında göstermek için muhtemelen çıkartıyorlar. Ama dikkat edin, faul olduktan sonra atış yapılan her seferinde çıkartabiliyorlarsa çıkartıyorlar.
Preventing away.
Abi işte ne kadar fazla üçlük kaçırdılar bak. Başta yazmıştı ya on birde dört atmışlardı ilk periyotta falan.
Has all that's in front of Duke in some ball control mode.
Şu an kaç bilmiyorum. Bayağı kaçırdılar yani.
Minutes to go in regulation.
Alabama
The Duke Blue Devils at thirty-four and three. Won the A C C regular season, won the A C C tournament. Proctor with the right hand.
gördünüz mü? Bir kez daha diyorum.
A C C regular season,
Aynı şekilde bu adam, e, geride kaldığı için buradaki adam bu öne çıkmak zorunda kaldı. Bu da aynı şekilde içeri kıvrıldı ki geç kaldı. Normalde bu adamın şuralarda falan olması lazım bence.
A C C.
Yine geldi. Bu adam bu sefer hep bunu adama kaldırdıkları için ortada kalmaya çalıştı. Ona da giderim, buna da giderim diye. Adam bak fake'ini atıyor, tık içeride.
Proctor with the right hand.
Gerçi fake bile atmamış yani. Adamlar o kadar alıştı ki uzuna kaldırıp ye, sayı yemeye.
Back Duke up thirteen.
Ee, diğer adam bunu bildiği için direkt kendi attı.
Alabama under their thumb.
dokuz numara yani az sayı atmasına rağmen aslında çok efektif bir oyun oynuyor bence.
For three, in and out.
Yine kaçırdı abi. Alabama nasıl üçlük çalışsın amına koyayım.
That's good offense that time. Again, it's not there.
Inside, Diabate blocked.
Ne verdi?
No, it's gonna be a goaltend.
Sayı verdi.
They'll count it. And because they called it, they can take a look.
Sayı verdi mi? Sayacak mı şimdi bir bakalım.
Well, multiple players on this Duke team can make plays, okay? Knueppel right here inside, and he drops it easily to Sion James, and then Cooper Flagg just a little bit too late there
Sanki değil gibi ya. Şöyle bir şey var. Top havaya atıldı ya. Potaya doğru gidiyor. Eğer aşağı düşüşe geçtiğinde blok vurursan sayı sayılıyor yani. Girmeyecek olsa bile, çok saçma sapan bir yere gidiyor olsa bile, eğer vurduysan aşağı düşüşteyken sayı sayılıyor. Ama bence burada düşüşe geçmemiş.
on the goaltend. Comfortable with Cooper Flagg with his first points of the half.
Bak aşağıda yazanı okudunuz mu? Duke sağda yazıyor bakın. Duke on üç sayılı öne geçmiş. En yüksek. Lead change. Hiçbir zaman Alabama öne geçememiş. Yani oyun başlamış. Oyun başladığından beri Duke öndeymiş. Hiç Alabama kendini önde bulamamış. Ve oyun başladığından beri hiç beraberlik de olmamış. Yani Duke ilk sayıyı atmış, ondan sonra devam etmiş. Hiç berabere bile gelmemişler.
Getting down to crunch time.
Bak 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 sonunda yazdı. otuzda otuz kere deneme yapmış Alabama. otuz kere sadece sekizini atabilmiş. Ee, Duke on iki kere deneme yapmış, beşini atmış. Duke'unki de bu arada, Duke'un istatistik de bence bayağı kötü. Ama otuzda sekiz o kadar kötü ki yani. Amına koyayım, zaten on tanesini salladı. Son saniye sallaması falan yaptı. Çünkü hiç içeri giremediler. Bizim bak, e, yedi numara on yedi sayı atmış. Orada da on altı sayı atmış bu eleman. Bu sanırım sıfır numara. Yanlış bilmiyorsam.
And it'll be about
Hı, şimdi geldi. Sol tarafta yukarıda Michigan. Auburn. Bu, bu arada buradan e, Auburn çıkacak. Nasıl okunuyor bilmiyorum. A U Burn diye de okunuyor olabilir. Florida, Texas Tech. Florida çıkmış zaten buradan. Houston, Tennessee. Bence buradan Houston çıkar. Buradan zaten Duke çıkacak her türlü.
Knueppel lost the handle. That pass was between the legs, ends up as a ball, but Alabama has possession here.
Aynen tekrar oldu mesela. Topu iki takım da tuttuğu için şimdi önce kim başladıysa, bir öncekinde hani böyle bir şey olmuştu ya yine. İki kişi tutmuştu topu.
Spacing wasn't that good right here.
Kim başladıysa şimdi diğer takım başlayacak.
The pass, Knueppel tried to get it. That should have been to his outside arm, but excellent defensive left in regulation here at the Elite Eight. There is the commissioner.
Aa, bu adam da aynen N B A'in işte neyi bilmiyorum artık şunun Türkçesini. N B A'in N B A'de çok yetkili bir adam. Draftları falan bu adam çekiyor. Bak bu adam bile izlemeye gelmiş. Yanında da e, Duke yazan birisi oturuyor mesela. Muhtemelen bu adam e, Duke'lu falandır. Eskiden oynamıştır yani. Bence öyle bir şeydir. E, şeyi bu ne demek abi Türkçe'de bakalım mı?
Komiser. Komiser değildir ya. Komisyon üyesi. Delege. Delege. Delegesi diyelim. Okuduğu üniversiteyi gördüm şurada bir yerde. Law School, uh, U S. After high school, Silver went to Duke University. Gördünüz mü? Bu adam da Duke'dan çıkma yani. Şu an N B A'in delegesi. Neyse, N B A'deki en önemli adamlardan biri bu arada bu.
Cooper Flagg figures to be the overall number one pick.
Bak, duydunuz mu? Ee, bizim de adam Cooper Flagg bir numara seçilecekmiş muhtemelen. Possible dedi sanırım. Bir numara e, draft olacakmış N B A'ye. Yani olmuş daha doğrusu şu an bu eski maç olduğu için. Mavericks selected Cooper Flagg with number one pick. Bak. Bak bak takıma bak. Duke'un takıma bak. Ee, az önce gördüğünüz sürekli içeri girip sayı atan eleman. yedi numara, iki numara. Bir, birinci seçilmiş draftta Duke'dan Mavericks seçmiş. yedi numara dördüncü seçilmiş. Diğer eleman kaçıncı seçilmiş ona bakalım. Diğer eleman kaçıncı seçilmiş yazmıyor. Ya şu adam da seçilmiş ama bak. Üçü de e, Duke'un ilkisi, yani starter beşinin üç tanesi N B A draftında seçiliyor. iki tanesi ilk beş pick'te. Duke'da oynamak çok zor bir şey yani. Onu söylemeye çalışıyorum.
They've had three Alabama team at this point to fifty-eight points. You've done something special. Top scoring team in the country is Flagg.
Çok iyi. Abi adam birinci seçilmeyi bu arada kesinlikle hak etmiş bence.
Right hand.
Çok iyi oyuncu. Savunmada da, hücumda da.
Into a victory lap right now for the Blue Devils.
Point guard da oynuyor, topu da getiriyor, uzun da oynuyor. Uzun da zaten. Her şeyi yapıyor yani.
And free throws coming.
Moraller bozuk. Alabama'da moraller fena bozuk. Bu eleman bu arada yani bir streak yaptı.
Duke just too much.
dört tane kaçırdı.
A lot of talent in this young man's body, but more importantly,
dört tane atış kaçırdı üst üste yani. Sayıyorum o elemanı.
the anything but
Bak en, en e, büyük farkmış. Bu geceki en büyük fark diyor. Zaten farka bak, yirmi sayı.
run here for Duke.
Bir anda yirmi sayıya çıktı fark işte. Zaten çok rahatla. Bak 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 bak. bak. dört dakika kırk altı saniyedir Alabama hiç sayı atamamış. Duke da on üç tane sayı atmış ard arda. Eğer atmasaydı şu an yirmi şey yedi sayı fark vardı.
Players in the world.
And then he said there was a four-minute stretch
Lavuk on yedi yaşındaymış bizim eleman. on sekiz yaşında N B A'ye gidiyor yani. Bakalım.
when he tapped Jon Scheyer and said, we got some already advanced on a comeback win.
Ne yapacak N B A'de? Adam point guard oynuyor şu an ama iki üç kişi geliyor üst üste.
Tech in San Francisco. That was denied by Diabate.
Çok büyük baskı var bu arada şu an. Ama hayatta dönmez yani.
Diabate just wild it up and scores it.
Skor baksana, imkansız gibi bir şey.
There'll be two top seeds as Nelson steals it.
İşte bak baştan beri şöyle baskı yapsalar kapatacaklardı farkı bak.
Dressed
Koç delirdi. Mola alacak.
after that performance in the Elite Eight last year.
Mola, molası varsa.
That's right. He said when we needed to be our best, we were our worst, and it led having that connectivity with their new job head coach from day one this summer, they went back to teaching the game fundamentally, and they also focused on mental wellness.
Gerçi fark çok, almaya da bilir ama. Bak baskıya bak. Topu alan kişinin üstüne iki kişi gidiyorlar. Bak gitti on numara, gördün mü? Hop aldı.
He started laughing and said, I won't say that's the focus when I was head Jersey, but it's a different time.
Koç faul mü bekliyor oğlum? O faul de yok. Çok iyi baskı yapıyorlar bence şu an, süper.
We've come a long way.
İşte ama adamlar bunu amına koyayım son iki dakika kala yapmaya başladı.
They added meditation. They have a saying, called Kaizen, which means basically Japanese improvement or change for the better, getting one percent better every day, not just on the basketball court, but mentally.
Yapsaydı sonra şöyle beş dakika kala. Bak fark hemen neye indi? yedi sekiz. on beşe indi yani.
And I would say that mental
Hunting for shots. You know, he
on altı sayı, sekiz rebound, üç asist.
at the offensive line.
Bunun dışında bak istatistikler fena değil. İyi hatta. İyi, gayet iyi istatistikler.
And that's a rare quality
Ama niye birinci sıra pick? Çünkü adam defansta da var.
done yet.
Top da getiriyor. Defansta var. Sayı atıyor.
I tell you that.
Uzun rebound alıyor. sekiz rebound da iyi yani. Şu uzun mesela, şuradaki dokuz numara uzun olan bile belki o kadar rebound almamıştır.
Knueppel, Alabama. Nate Oats taking them to three Elite Eights in his six years with the Crimson Tide.
Aldı onu da. Atmadı. Helal olsun.
That's a good move right there.
Helal olsun. Hala baskı yapıyor. Youngblood artık sal işi amına koyayım. yirmi sayı fark var.
They'll run it out. And another number one seed.